Kızımın doğum günü vardı. Doğum gününe bir hafta kalmıştı. Ee, televizyonda görmüş bu reklamı. Xperia X, X beş, e, beş buçuk inçlik falan diye. Annesine söylemiş. Annesi de bana söyledi. E, alır, alır mıyız? Yani bir sürpriz gibi olsun. Biz de o zaman ben de dedim ki kendisine söyleme. Sürpriz yapalım. Yani bir sürpriz yapalım. Telefon siparişi verelim. Bekledim. Yıldız T V'yi bekledim. En sonunda baktım ki evet gerçekten Hasan Yılmaz Show'da reklamı yapılıyor. E, canlı yayında. Numarasını alıp ben de şansımı deneyeyim dedim. Aradım. Ve çıktı. Siparişim alındı. iki üç gün sonra e, a, kargodan aradılar. Gittim. E, açmaya kalktım. Beyefendi yüz on lira ücreti var dedi. Açtırmadı oradaki bayan. Peki dedim, yüz on lirasını verdim. Kapının önüne çıkıp açtığımda hayal kırıklığına uğradım. Ve e, dükkana geldiğimde direkt ilgili numarayı aradım. Maalesef e, telefonlarıma cevap verilmedi. Sistemde numaram gözüktüğü için verilmedi. E, fakat bana gelen telefon e, Xperia beş buçuk inçlik telefon değil de e, B B yazan küçük tuşlu, ekranı küçük bir telefon hanımefendi.
Ramazan Bey, fatura üzerindeki telefon numarasını aramanız gerekiyor bunun için.
Faturanın üzerinde bana hiçbir fatura gelmedi ki hanımefendi.
Faturasız ürün göndermiyoruz.
Hayır, bakın şu an şu an her şey sadece bir tane kağıt var, kullanma kılavuzu, başka hiçbir şey yok. Garanti belgesi, Türk malı, hiçbir onaylanmış, imzalanmış hiçbir şey yok hanımefendi. Kesinlikle bir şey yok.
Şimdi sen aradın. Ee, bir haftada kaçıncı oldu bu?
Bu bir haftada üçüncü arayışım.
Hı hı.
Böyle bir sorun yaşıyoruz.
Hı hı.
Yani bize e, mağduriyetimizi giderir misiniz? Hani en azından bir yanlışlık olmuştur diye üstünde durduk. Gene bir şey demedik. Yani olabilir, paketler karışmıştır. Fakat e, en son aramamda yüzüme telefon kapatıldı. En son yani e, Ramazan Kayır dediğim anda bir saniye deyip şak telefonu kapat. Tekrar aradığımda karşıma çıkan e, şeyi e, sisteme alınmış, alınmıştır e, siparişiniz. Arkadaşlar size dönüş yapacaktır diye. Bir haftadır biz bununla ilgili koşturuyoruz. En sonunda e, anladık ki dolandırıldık. Gelen ürün bu. Yani Xperia beş buçuk inçlik telefona karşılık gelen maket oyuncak telefon. Yani burada <clears throat> gerekli savcılarımızı, hakimlerimizin, başta RTÜK'ün bu işe bir el atmasını rica ediyoruz.